Büyüleyici boğaz manzarasına sahip yalı, İstanbul'un zenginliğini ve tarihini modern bir dokunuşla birleştiriyordu. Ancak içindeki ihtişam, dışarıdan görülen sakinliğin aksine buz gibi bir sessizlikle doluydu. Genç bir kadın, Elif, yalıya adım attığında her şeyin düşündüğünden daha karmaşık olduğunu anlamıştı. Üzerindeki basit beyaz hizmetçi üniforması, pahalı ipeklerle kaplı mobilyaların ve altın varaklı çerçevelerin arasında absürt duruyordu. Amacı sadece bir işe girmek değildi. Babası Halit Bey'in devasa holdingi, Aras Holding'in kirli sırlarını ortaya çıkarmaktı. Kendi kimliğini gizleyerek babasının acımasız iş dünyasının gölgelerinde ne tür yolsuzluklar döndüğünü bizzat görmek istiyordu. Elif, kalbi gümbürdeyen bir kuş gibi kafese tıkılmış hissediyordu. Ancak bu kafes onun kendi isteğiyle girdiği bir tuzaktı. Elif'in babasıyla olan ilişkisi son birkaç yıldır bir fırtınanın ortasında kalmış bir gemi gibi sallanıyordu. Halit Bey, iş dünyasının acımasız bir kurduydu ve bu acımasızlığı ailesine de yansıtıyordu. Annesinin ani ve şüpheli ölümü, Elif'in babasına olan güvenini tamamen sarsmıştı. Resmi raporlar bir kalp krizi dese de, Elif'in içinde bir ses sürekli olarak bunun bir kaza olmadığını fısıldıyordu. Babasının iş ortaklarıyla yaptığı gizli görüşmeler, telefonla duyduğu fısıltılı konuşmalar ve annesinin son günlerinde yaşadığı anlaşılmaz endişe bu şüpheyi pekiştirmişti. Bu yüzden gerçekleri öğrenmek için en riskli yolu seçmişti. Hizmetçi kılığına girerek holdingin ve babasının evinin en derinliklerine sızmak. Yalının ana kapısından içeri girdiğinde, Elif'i karşılayan orta yaşlı, ciddi bir kadın olan evin kahyası Figen Hanım oldu. Figen Hanım'ın bakışları keskin ve sorgulayıcıydı, sanki Elif'in ruhundaki en gizli köşeleri bile görebilecekmiş gibi. Figen Hanım, "Yeni hizmetçi sensin demek," dedi, sesi kuru ve buyurgan bir tonda. "İsmin neydi?" Elif, önceden hazırladığı sahte kimliğe uygun bir şekilde, "Ayşe," diye fısıldadı. "Ayşe Akgün." Figen Hanım, Elif'in yüzünde bir anlık tereddüt yakalasa da bunu ciddiye almadı. "Ayşe, bu evde kurallar vardır. Varlıklar görünmez olmalı, sesler duyulmaz. Unutma, burası bir iş yeri değil, bir imparatorluğun merkezi. Her şeyi doğru yaparsan sorun çıkmaz." Bu sözler Elif'in içinde bir ürperti yarattı.
Figen Hanım sadece evin kahyası değil, adeta bir bekçi köpeğiydi. İlk görevi Halit Bey'in çalışma odasını temizlemekti. Kapıdan içeri girdiğinde Elif'in kalbi göğsünü zorluyordu. Bu oda, babasının otoritesinin, gücünün ve acımasızlığının bir sembolüydü. Deri koltukların kokusu, eski parşömenlerin ve kitapların ağır havası babasının kokusuydu. Masanın üzerindeki karmaşık belgeler, şifreli bilgisayarlar ve dosya yığınları Elif'in aradığı ipuçlarının anahtarı olabilirdi. Ancak Figen Hanım'ın gözetimi altında hareket etmek zorundaydı. Elif, toz bezini eline alarak işe koyuldu. Bir yandan her şeyi dikkatle inceliyor, bir yandan da yakalanmamak için sıradan bir hizmetçi gibi davranmaya özen gösteriyordu. Bir ara masanın çekmecelerinden birinde annesinin adının geçtiği bir dosya gördü. Kalbi hızla çarpmaya başladı ama Figen Hanım'ın sesi onu anında gerçekliğe döndürdü. "Ayşe, o çekmeceler sana ait değil. Sadece yüzeyleri temizle." Elif'in bu yeni hayatı yalanlar ve tehlikelerle dolu bir labirente benziyordu. Evdeki diğer hizmetçiler onun için birer potansiyel tehlikeydi. Özellikle genç ve dedikoducu bir kız olan Zeynep, her an bir yanlışını yakalayabilir ve Figen Hanım'a yetiştirebilirdi. Zeynep, Elif'e şüpheyle yaklaşıyor, onun sessiz ve içe kapanık tavırlarından rahatsız oluyordu. "Sen pek konuşmazsın Ayşe," dedi bir öğle yemeği molasında. "Korkak mısın, yoksa bir sırrın mı var?" Elif, soğuk terler dökerek gülümsedi. "Sadece işimi yapıyorum Zeynep. Fazla konuşmak başıma iş açar." Zeynep alaycı bir şekilde güldü. "Bu evde işini yapan çok. Ama Ayşe, sen çok farklısın. Sanki buraya ait değilmişsin gibi." Bu sözler, Elif'in içinde bir alarm zili çalıyordu. Gerçek kimliğinin ortaya çıkma ihtimali her geçen dakika daha da artıyordu. Bu zorlu görevin ortasında Elif için tek bir umut ışığı vardı. Babasının sadık sağ kolu ve uzun yıllardır aile dostu olan Kemal Bey'in oğlu Can. Can, holdingin finans departmanında çalışıyor, babasının karanlık işlerinden habersiz, dürüst ve idealist bir genç adamdı. Elif çocukluktan beri Can'a karşı derin bir sevgi besliyordu. Bu sevgi zamanla karşılıklı bir aşka dönüşmüştü. Ancak babası, Can'ı kendisi için değil, holdingin geleceği için bir piyon olarak görüyordu. Can, sık sık yalıya geliyor, Elif'in gizli kimliğinden habersiz bir şekilde ona gülümsüyordu. Bu gülümseme, Elif için hem bir teselli kaynağı hem de daha fazla acı çekmesinin nedeniydi. Aşkı, babasının kirli sırlarını ortaya çıkarmakla arasına sıkışmış bir ikilemde kalıyordu. Bir akşam, yalının büyük salonunda Halit Bey, bazı iş ortaklarıyla bir toplantı düzenlemişti. Elif, onlara çay servisi yapmakla görevliydi. Odaya girdiğinde babasının sesi kulaklarına çınladı.
Bu projeyi tamamlamalıyız, ne pahasına olursa olsun. Hükümet yetkililerinin haberi olmadan gerekli izinleri alacağız. Rüşvetler verildi, gerisi formalite. Elif'in elindeki tepsi titremeye başladı. Duydukları en kötü korkularını doğruluyordu. Babası sadece yolsuzluk yapmakla kalmıyor, yasa dışı yollara başvurarak devletin ve halkın kaynaklarını sömürüyordu. Bu, Elif için artık kişisel bir intikam meselesinden öte, toplumsal bir adalet arayışına dönüşmüştü. O an kararını vermişti. Babasının suçlarını kanıtlayacak delilleri bulacak ve onları gün yüzüne çıkaracaktı. Bu yol, Elif'i daha da riskli bir duruma sokuyordu. Holding'in merkezine sızması gerekiyordu. Bu, yalıdaki görevinin ötesine geçiyordu. Can'dan yardım istemeyi düşündü ama sonra vazgeçti. Can, babasına olan saygısı ve sadakati nedeniyle ona inanmayabilir, hatta onun tehlikeli bir oyun oynadığını düşünerek babasına durumu anlatabilirdi. Bu riski alamazdı. Kendi başına hareket etmeliydi. Ancak holdinge sızmak, yalıya girmek kadar kolay değildi. Holdingin güvenlik önlemleri çok daha sıkıydı ve herkes birbirini tanıyordu. Elif, kendisi için bir plan yapmaya başladı. Zeynep'in dedikodularını kullanarak holdingin bazı çalışanları hakkında bilgi edindi. Özellikle gece vardiyasında çalışan temizlik görevlilerinden birinin sık sık izin aldığını öğrendi. Bu, Elif için bir fırsat penceresi açıyordu. Bir gece, herkes uyuduktan sonra Elif yalının hizmetçi kapısından sessizce çıktı. Üzerinde holdingin temizlik görevlilerine ait, daha önce çaktırmadan bulduğu bir üniforma vardı. Üniformanın kolundaki ufak bir yırtık ve soluk renkler, onun yıllardır bu işi yapan sıradan bir işçi gibi görünmesini sağlıyordu. Elif, kalbi yerinden çıkacak gibi atarken yürüdü. Boğazın kenarındaki yolda yürürken, şehrin ışıkları ona adeta bir yol haritası sunuyordu. İstanbul'un bu muhteşem manzarası, normalde huzur veren bir güzellikken, bu gece onun için sadece tehlikeyle dolu bir arka plan gibiydi. Holding binasına vardığında kapıdaki güvenlik görevlisine yavaşça yaklaştı. Görevli onun üzerindeki üniformayı görünce pek şüphelenmedi. "Geç Ayşe," dedi lakayt bir tavırla, adını bile doğru söylemekle uğraşmadan. "Fazla oyalanma. Temizlik bitince çıkışını yaparsın." Elif içeri girdiğinde derin bir nefes aldı. İlk engeli aşmıştı. Holdingin içindeki atmosfer yalıdan çok farklıydı. Modern ofisler, parlayan cam paneller ve her yerde duran güvenlik kameraları Elif'in hareket alanını kısıtlıyordu. Babasının ofisinin bulunduğu kata çıkmak için asansöre yöneldi. Asansörün düğmelerine basarken elinin titrediğini fark etti. Bu, hayatının en tehlikeli ve en önemli göreviydi.
Babasının ofisine ulaştığında kapının şifreli olduğunu gördü. Elif, daha önce babasının evde şifre girerken parmaklarının hareketlerini izlediğini hatırladı. Üç rakamdan oluşan bir şifreydi ve babasının annesinin doğum tarihini veya evlilik yıl dönümlerini sık sık kullandığını biliyordu. Önce annesinin doğum tarihini denedi, başarısız. Sonra evlilik yıl dönümlerini denedi, yine başarısız. Kalbi umutsuzlukla dolarken, aklına annesinin anneler gününde babasına hediye ettiği, küçük bir anahtarlıkta yazılı olan bir tarih geldi. Babasının bu duygusal detayı asla unutmayacağını düşünerek o tarihi denedi. Şifre doğruydu, kapı tık sesiyle açıldı. Elif, babasının ofisine girdiğinde, buranın sadece bir çalışma odası olmadığını anladı. Burası, bir suç imparatorluğunun merkeziydi. Masanın üzerindeki belgeleri incelerken, holdingin yaptığı yolsuzlukları, rüşvetleri ve yasadışı anlaşmaları teker teker ortaya çıkardı. Özellikle de Marmara Projesi adında devletin milyonlarca liralık bir ihalesini nasıl hileli yollarla aldıklarını anlatan bir dosya, Elif'in kanını dondurdu. Ancak en büyük şoku bir dosyanın içinde bulduğu, annesinin adının geçtiği bir raporda yaşadı. Raporda annesinin ilaçlarının sahte ve kalitesiz olduğu belirtiliyordu. Bu sahte ilaçlar holdingin alt şirketlerinden biri tarafından üretilmişti. Annesinin kalp krizi aslında bir kaza değil, holdingin para kazanma hırsının bir sonucuydu. Babasının, karısının ölmesine göz yumduğu gerçeği Elif'in kalbinde derin bir yara açtı. Annesinin ölümünün arkasındaki gerçeği öğrenmek Elif'in tüm dünyasını alt üst etti. Gözyaşları yanaklarından süzülürken bu bilgiyi kanıtlayacak belgeleri hızla kopyalamaya başladı. Ancak tam o sırada kapının anahtar deliğinde bir anahtar döndü. Elif panikle bilgisayar ekranını kapattı ve belgeleri çantasına tıkmaya çalıştı. Kapı açıldığında karşısında Can'ı gördü. Can'ın yüzünde şaşkınlık ve hayal kırıklığı vardı. "Elif, sen burada ne yapıyorsun?" diye sordu, sesi titriyordu. Elif ona her şeyi anlatmak istiyordu ancak zamanı yoktu. Figen Hanım veya Halit Bey'in her an gelebileceğini biliyordu. "Can, beni dinle," dedi titrek bir sesle. "Babanın ve benim babamın yaptıkları korkunç şeyler var. Annemin ölümü..." Can onun sözünü kesti. "Ne saçmalıyorsun Elif? Sen bir hizmetçisin. Bu belgelerle ne yapmaya çalışıyorsun?" Can'ın gözlerindeki inançsızlık Elif'in kalbini kırdı. Anlatmaya devam etti. "Can, ben Elif'im. Halit Aras'ın kızı. Babamın yolsuzluklarını ortaya çıkarmak için buradayım. Annem, annem bir kaza sonucu ölmedi Can. Babamın sahte ilaçları yüzünden öldü.
Lütfen, bana inan. Can bir an duraksadı. Yüzündeki ifade, öfke ve kafa karışıklığı arasında gidip geliyordu. Elif, eğer bunlar doğruysa, bu çok korkunç, dedi. Ama neden bu yola başvurdun? Bana neden güvenmedin? Elif ona cevap veremedi. Can, elindeki anahtarı gösterdi. Babam, bu ofisin anahtarını bana vermişti. Geceleri bazı evrakları getirmemi istedi. Ne döndüğünü bilmek istiyordum. Ama senin burada ne aradığını hala anlamıyorum. Bu sırada Elif'in telefonu çaldı. Arayan, annesinin ölümüne dair ipuçları bulmasına yardım eden emekli bir gazeteci olan Fırat Bey'di. Fırat Bey'in sesi endişeliydi. Elif, dikkatli ol. Birisi izleniyorsun diye haber verdi. Kim olduğunu bilmiyorum. Hemen oradan uzaklaş. Elif, Can'a baktı. Can, lütfen bana yardım et. Bu belgeleri polise ulaştırmalıyım. Annemin intikamını almalıyım. Can'ın kararsızlığı, Elif'in içinde bir hayal kırıklığı dalgası yarattı. Ama Can, o an Elif'in elindeki dosyayı alarak, "Tamam, inanmasam da sana bir şans vereceğim ama bunu birlikte yapacağız," dedi. İkisi el ele tutuşarak holdingden ayrıldılar. Holdingin kapısından çıktıklarında arkalarından bir araba hızla yaklaşıyordu. Halit Bey'in adamlarından biri onları takip ediyordu. Can, Elif'i arabasına bindirdi ve gaza bastı. Kovalamaca başlamıştı. İstanbul'un gece ışıkları bu gerilimli anlara tanıklık ediyordu. Can, arabayı ustaca kullanarak takipçilerini atlattı. Bir süre sonra güvenli bir yere geldiklerinde Can ve Elif nihayet derin bir nefes aldılar. O an ikisinin de birbirine olan güveni tazelenmişti. Ertesi gün Elif ve Can, Fırat Bey'in evine gittiler. Fırat Bey, emekli olmasına rağmen hala iş dünyasının kirli sırlarını takip eden dürüst bir gazeteciydi. Elif, ona holdingde bulduğu tüm belgeleri ve annesinin ölümüne dair raporu gösterdi. Fırat Bey, belgeleri inceledikten sonra şaşkınlıkla başını salladı. Bu çok büyük bir olay. Halit Bey'in sadece iş dünyasında değil, devlet kademelerinde de güçlü bağlantıları var. Bu belgeler onun sonu olabilir. Ama, dedi, duraksadı. Onun da bazı yasal olmayan bağlantıları var Elif. Sana zarar verebilirler. Bu işi çok dikkatli yapmalıyız. Elif, kararlı bir şekilde, "Korkmuyorum, annemin intikamını alacağım," dedi. Fırat Bey, o zaman elimizdeki bu belgeleri tek bir yerde saklayamayız. Kopyalarını çıkarıp farklı yerlere dağıtmamız gerek. Bir kopyasını da güvenilir bir avukata ulaştırmalıyız. Bu sırada Halit Bey yalısında öfkeyle telefonda konuşuyordu. Nasıl oldu da Elif'i kaçırdınız? Evin her yerinde kameralar var. Figen, sen ne işe yarıyorsun?
Figen Hanım titrek bir sesle, "Efendim, Ayşe'nin aslında sizin kızınız olduğunu bilmiyordum. Çok dikkatliydi." Halit Bey sinirden köpürüyordu. "Artık çok geç. O kızın elinde ne olduğunu bilmiyoruz. Ama eğer o belgeleri medyaya ulaştırırsa her şey biter. O kızı bulun, ne pahasına olursa olsun ve Can'ı da bulun. O da onunla birlikteydi." Halit Bey, Can'ın da bu işin içinde olmasına inanamıyordu. Babasının en güvendiği adamın oğlu ona ihanet etmişti. Bu, Halit Bey için sadece bir iş meselesi değil, aynı zamanda kişisel bir gurur meselesiydi. O an, intikam ateşiyle yanıyordu. Elif, Can ve Fırat Bey planlarını uygulamaya koydular. Belgelerin kopyalarını çıkardılar ve onları şehrin farklı bölgelerindeki güvenli adreslere bıraktılar. Son olarak en önemli kopyayı Halit Bey'in en büyük rakibi ve aynı zamanda eski dostu olan iş adamı Cenk Bey'e götürmeye karar verdiler. Cenk Bey, Halit'in kirli işlerinden haberdar olan ancak kanıt bulamadığı için sessiz kalan, dürüst bir adamdı. Elif'in elindeki belgeler, Cenk Bey için sadece Halit'i alaşağı etmek için bir fırsat değil, aynı zamanda kendi vicdanını rahatlatmak için bir yoldu. Cenk Bey, belgeleri gördüğünde şok oldu. "Halit'in bu kadar ileri gidebileceğini hiç düşünmezdim," dedi, sesi hayal kırıklığıyla doluydu. "Ama artık elimizde kanıt var. Onu adalete teslim edeceğiz." Cenk Bey hemen güvenilir bir avukatla irtibata geçti ve belgelerin incelenmesi için bir ekip kurdu. Halit Bey, Elif ve Can'ın peşine düşmek için tüm adamlarını seferber etmişti. Şehrin her yerinde, her köşe başında onları arıyorlardı. Bu, Elif ve Can için bir hayatta kalma mücadelesine dönüşmüştü. Gizlenmek, telefonlarını kapatmak ve sürekli yer değiştirmek zorundaydılar. Bir gün Cenk Bey'in ofisinden çıktıktan sonra Halit'in adamları onları takip etmeye başladı. Elif ve Can arabalarını hızlandırdılar. Şehrin dar sokaklarında takipçilerinden kaçmaya çalışıyorlardı. Bu sırada bir köşeyi dönerken Can'ın arabasıyla bir kamyona çarptılar. Kaza onları derinden sarstı. Elif başını cama vurmuş ve bilincini yitirmişti. Can, yaralı olmasına rağmen Elif'i kollarının arasına aldı ve onu en yakın hastaneye götürmek için çırpındı. Ancak o sırada Halit'in adamları oraya ulaşmıştı. Halit'in adamları Can ve Elif'i bir depoya götürdüler. Elif bilinci kapalıyken Can'ı bir sandalyeye bağladılar. Can, başındaki yaradan kanlar akarken Elif'i korumak için elinden geleni yapmaya çalışıyordu. Halit Bey depoya girdiğinde yüzünde bir intikam gülümsemesi vardı.
Can, sana güvendim. Seni kendi oğlum gibi sevdim. Neden bana ihanet ettin? Can, öfkeyle, senin kirli işlerini öğrendim Halit Bey. Elif'in söyledikleri doğruydu. Annem de bu yüzden senden ayrılmamı istedi. Senin gibi birinin yanında çalışmak istemediğini söyledi. Halit Bey daha da öfkelendi. Demek annenin de mi haberi vardı? O zaman o da hak etti. Can, şaşkınlıkla, ne demek istiyorsun? Annem, annem de mi senin yüzünden öldü? Halit Bey bu soruyu cevapsız bıraktı. O an, Can için her şey açığa çıkmıştı. Babasının, Halit'in kirli işlerini öğrenerek ondan uzaklaşmaya çalıştığı ve bu yüzden şüpheli bir araba kazasında hayatını kaybettiği gerçeği, Can'ın kalbinde büyük bir acı ve öfke yarattı. Can'ın gözyaşları öfkesi ve hayal kırıklığıyla dolarken, Elif yavaşça uyanmaya başladı. Başının ağrısı ve bilincinin bulanık olmasıyla ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Halit'in yüzündeki zalim ifadeyi görünce her şeyi hatırladı. Halit Bey, Elif'e doğru yürüdü. Elif, sana bir şans veriyorum. O belgelerin nerede olduğunu söyle, seni affedeyim. Yoksa bu depodan bir daha sağ çıkamazsın. Elif, titrek bir sesle, "Babacığım, neden böyle bir şey yaptın? Neden annemin ölümüne sebep oldun?" Halit Bey'in yüzündeki maske düştü. Bir an için eski Halit, sevgi dolu bir baba, annesinin kocası ortaya çıktı. Para için Elif, güç için. Bu iş dünyası böyle. Eğer birine acırsan seni bitirirler. Bu sözler, Elif'in babasına olan son umut kırıntısını da yok etti. Artık karşısında bir baba değil, sadece acımasız ve vicdansız bir iş adamı duruyordu. Elif, Halit'e bakarak, "Belgeler bende değil, güvende bir yere sakladım. Onları asla bulamazsın. Hatta şimdi polisler de o belgelerin peşinde," diye yalan söyledi. Halit Bey bu blöfü yemedi. Ancak o sırada depodan içeri giren polis sirenlerinin sesi duyuldu. Halit Bey şaşkınlıkla kapıya döndü. Cenk Bey ve Fırat Bey polisle birlikte depoya gelmişti. Fırat Bey, polislere Halit'in tüm yolsuzluklarını anlatan dosyaları teslim etmişti. Polisler Halit Bey'i ve adamlarını tutukladılar. O an Halit'in yüzündeki intikam gülümsemesi silinmiş, yerini şaşkınlık ve yenilgiye bırakmıştı. Elif, Can'ın yanına koştu. Can, yaralıydı ama iyiydi. Elif, onun kollarının arasına girerek ağlamaya başladı. Can, onu teselli etti.
Her şey bitti Elif, her şey bitti. Birkaç ay sonra Halit Bey'in davası görülüyordu. Mahkeme salonu gazeteciler ve meraklı vatandaşlarla doluydu. Elif, tanık kürsüsüne çıktığında babasının karşısında duruyordu. Babasının gözleri onu suçlayan bir ifadeyle doluydu. Ama Elif artık korkmuyordu. Başını dik tuttu ve tüm gerçekleri tek tek anlattı. Annesinin ölümünden holdingin yolsuzluklarına kadar her şeyi anlattı. Mahkeme Halit Bey'i ve ortaklarını uzun hapis cezalarına mahkum etti. Elif, mahkeme salonundan çıktığında bir yükün omuzlarından kalktığını hissetti. Kendini özgür hissetti. Ama bu özgürlük ona çok pahalıya mal olmuştu. Babasıyla olan tüm bağları kopmuş, Can'ın babası da aynı kaderi paylaşmıştı. Ancak bu acının içinde bile Elif ve Can birbirlerine kenetlenmişlerdi. Onların aşkı bu fırtınanın ortasında filizlenmişti. Hikayenin sonunda Elif holdingin başına geçti. Ama o babası gibi bir patron olmadı. Holdingi dürüst ve şeffaf bir şekilde yönetmeye başladı. Annelerinin hatırasına sahte ilaçların üretildiği alt şirketi kapattı ve onun yerine halka ücretsiz sağlık hizmeti sunan bir vakıf kurdu. Elif ve Can, holdingin başında adaleti ve dürüstlüğü temsil eden bir çift olarak iş dünyasına yeni bir soluk getirdiler. Onların hikayesi sadece bir intikam hikayesi değil, aynı zamanda aşkın, fedakarlığın ve dürüstlüğün her türlü zorluğun üstesinden gelebileceğini anlatan bir masaldı. Elif, bir zamanlar hizmetçi kılığına girerek babasının şirketine sızan bir kızdı. Ama şimdi o bir patrondu. Ve bu patron, kalbinin ve vicdanının sesini dinleyerek kendi imparatorluğunu kuruyordu. Bu, gizli patronun hikayesiydi. Siz bu hikayeyi hangi şehir veya ülkeden dinliyorsunuz? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın.